Tekrar selamlar arkadaşlar. Aracı söktük, tamponunu söktük, kaçaklar bayağı var. Fluence gruplarında bir kronikçiler var. Bir de petekçiler var. Bunlar V S yapıyorlar. Böyle birbirleriyle kapışıyorlar. Biri bir bagaj su alma problemi attığı zaman direktmen yazarlar. Petekten alır, başka bir yerden almaz. Bir de şey var işte, bu kronik sorunlar var. Kronik diye tutturuyorlar. Bakın arkadaşlar, araç hasar almadığı müddetçe bagaj su almaz. Bagaj su alma problemleri ya hasardan alır ya da plastik aksamların çürümesi, bozulması yaşı itibariyle. Hani bu yaştaki arabada da çürüme olmadığı için muhakkak nedir? Kaza var. Bakın buralar onarılmış. Bakın buralarda kazalar var. Şimdi şöyle göstereyim. Bak kronik olduğu zaman kronik ne olduğunu bilmezler. Kronik derler. Bak tornavidayı soktum ki hani buradaki kaporta hasarından sonra kalan etkenler. Bak buradan ne yapıyor suyu? Buradan da gördüğünüz tornavidayı içeri alıyor. Bakın arkadaşlar, peteğin etrafına bakın. Petek bak zaten ışık görünüyor. Bak petekten al, alan su bak buradan içeri suyu alır. Ve buradan yağmur suyu geliyor. Ne yapıyor? Buradan da bakın. Buradan da içeri suyu sızıyor. Bak buradaki ezikliklere bakın bak. Burası ezik bak. Petek dümdüz gideceğine bak. Görüyor musun? Bak. Buralar ezik. Vurmuşlar. Ne yapmışlar? Buralar düzelmiyor tabii. Görünmüyor. Bakın panelin içi, arkasına bakın. Bak burasının dümdüz gitmesi lazımken burası içeride. Burası böyle ne yapmış kaportacı arkadaş? Düzelmiş. Bak fitilin arkasındaki boşluğu görüyor musun bak? Bak ne kadar panelin içeride olduğu buradan da anlaşılıyor. Arkasında da aynı. Bu peteğin etrafı da aynı. Bakın buralar çukur. Buralar ezik. Ne yapıyor bu? İçeri suyu alıyor. Burada da aynı etkenler var. Bakın bunlar. Bozulmasından. Bak bak bu sapasağlam. Bak oturmuş. Bak bu oynuyor. Bunu ne yapıyor? Buradan içeri suyu alıyor. Bagaj su alma problemleri bunlardan bak. Bu değişmiş. Bak görüyor musun? Buradan suyu içeri alır. Bak. Bak kardeşim contalar bak yaşı itibariyle bozuluyor bunlar. Buradan da içeri suyu alıyor. Budur yani. Bak buradaki çatlağı gördün mü? Ağzımıza almışız bir kronik kelimesi. Bagaj su alıyor. Bu Renault'larda kronik. Ulan Renault olsam var ya hepinizi mahkemeye veririm ha. <laughs> Bak çatlağı görüyor musun kardeşim? Bak buradan ne yapıyor? Yağmur suyu buradan geliyor. Buradan da içeri alıyor. Kronik yok yani. Kronik diye bir şey yok. Her seferinde de söylüyorum. Bak. Var bir sürü kaçağı var. Bak niye bu tarafta bir şey yok? Suyu o kadar tuttum. Sabahtan beri su tutuyorum. Bak tertemiz. Niye su almamış? Niye bu taraf su aldı? Her yerinden su aldı. Ne yapacağız? Bak su izlerine bak. Gördün mü abim? Bak bunlar hep su izi. Ne yapacağız? Şimdi onarımlarını yapacağız. Onarımlardan sonra tekrar sizinle video paylaşacağım.